Uyandık işte.
Ee,
Evet. İkinci günün sabahı.
Serin. Hava serin.
Serin güzel bir hava bence. Kahvaltıya gidiyoruz. Manzara güzel. Hadi gidelim.
Manzara iyi.
Şu burayı almadın mı?
Aldım yedim. Oğlum kedilerin hepsi dişi galiba lan. İki renk.
Öyle mi oluyor?
İki renkse işte dişi, ikiden fazlaysa erkek gibi bir muhabbet vardı ya.
Allah. Mesela turuncuların hepsi şey mi? Erkek mi?
Turuncu, beyaz atıyorum bir renk daha var falan.
Van kedisinin dişisi nasıl olacak o zaman?
Ne bileyim ya.
Oğlum dün çiğ somon falan diyordum ya. Somon füme varmış.
Hmm.
Hmm.
Aldın mı?
Aldım. Güzel lan tadı.
Ben yemem abi.
Bir tane bak bu şey.
Afiyet olsun. Kolu numarası kaçtır acaba?
609.
609. Tamam, teşekkür ederim.
Kardeşim. <laughs> Demek ki bu göte giren.
Bizim orada normalde bedava yapıyorlar.
Ah be Erton be. <laughs> Kaç lira acaba? <laughs>
Diyor. Aa yedek bataryayı almadım ya bu sefer.
Ben çantana koydum.
Çantama attın mı?
Yes sir. Her zaman iki adım önündeyim Erton. Aç bakayım konumumuzu. Tekne turu. Stat mı la bura?
Olabilir.
Harbi stat. Bodrum FK buradan oynuyor yoksa?
Herhalde lan.
Psikopat kedi yine çıkacak mı acaba?
2000 TL.
İBAN nakit mi dediniz?
Tamamdır.
Nakit var mı 2000?
Nakit yani nakit cash olarak yok yanımızda.
Hı, tamam, IBAN yapalım.
Kart var mı?
Var. IBAN yapalım.
Tamam.
Şey, Türk hesabı değil mi?
Evet.
Aynen.
Tamam.
Basıyorum olmuyor. Oğlum bu kadar zor basmam normal mi? Bas bir.
Parmak kası training.
Kayıyor oğlum. Ver be. Allah Allah. Oğlum harbiden <laughs> yapamıyorum.
Ne yapıyorum?
Bu şey Bill Gates'in kanka.
<laughs> Türk filmalı değil mi?
Aynen. <laughs> Anne taraf Türk.
<laughs> Akvaryum koyuyor.
<laughs> Akvaryum koyuyor. Bizde süremiz yarım saat. Hadi ya ver artık şu an olsun.
Akvaryum koyuyor.
Akvaryum. Anons geldi. Gel lan. Gözlüğüm çok kötü ya. Ertuğ hadi. Bravo.
Soğuk.
İyi iyi. Hadi gidelim. Bayağı büyük balıklar var la ileride.
İleride mi? Hadi gidelim.
Hadi. Ertuğ ne rollendin lan?
Hadi. Ferasa.
Girmek yasak. Ha, dalmak yasak. İskelede yüzmek tehlikeli ve yasaktır.
€3 or £3. For maritime laws and your safety. Termal su,
Ha?
Var var.
volkanik kayaçlardan mağaraya
Kart geçiyor mu? İyi.
Çok pardon.
Oh çok iyi lan.
Alt taraf kayıyor, dikkat et.
Oğlum bu ne lan?
Alt taraf kayıyor.
Kardeşim o kadar para ver, yapın şunu ya.
Eskiden burası sinekten geçilmiyormuş.
Öyle mi?
Yani ondan dolayı paralı yapmışlar.
Anlamadım kardeşim nasıl oluyor?
Buranın tarihini anlatayım mı? <laughs>
<laughs> Anlat kanka, salla bir şeyler.
Eskiden burası paralıymış. Ciddi hikaye bu arada.
Ha. Ha.
Sinekten böyle şeyden geçilmiyormuş. Bayağı tatsızmış.
Ha.
Sonra burayı paralı yapmışlar.
Sinekler gitmiş mi?
Evet, sinekler.
<laughs>
<laughs> Sinekler demiş ki 3 pound, 3 euro, 3 dolar verilmez buraya.
Mağaraya girelim. Oğlum çok iyi lan. Oğlum senin lamba olacaktı burada ya.
Ya işte getirecektim ya.
<laughs> Ne bileyim oğlum mağara falan olacağını.
Getirecektim oğlum.
Lan
Ne oldu?
yükseldim. <laughs>
<laughs> İn aşağı. <laughs> Lan.
Yaşa. Abi <laughs> şu an var ya.
Oğlum gittikçe yükseliyor.
<laughs>
Girebiliyor musun?
Giriyorum.
E gir.
Aa, aa. Oğlum bayağı geniş lan ilerisi.
Ne oldu?
Oğlum iyi olaymış ha bu. Erto. Neredesin oğlum, gel.
Oğlum gelemiyorum.
<laughs> Kanka kamera hiçbir şey görmüyor ama olsun. Ve bu ışığın kabloları bana hiç güven vermedi.
Enteresan ya.
Her an elektroküt olabiliriz yani. Yüzüme sürüyorum bir şeyler ama. <laughs> Taş toprak ne varsa.
Ne sürüyorsun lan?
Kanka elimi kayaya sürüyorum, sonra yüzüme sür. Teyemmüm. <laughs>
Oğlum bak şu.
Orada daha çok mu teyemmümlük kum var?
Aa Musa doğru.
Oha. Oha. Helal lan Erto.
<laughs>
Sessiz ol, sessiz ol. <laughs>
İnanılmaz ya.
Abi.
Yüzümüze niye taş sürüyoruz ki?
Kanka ne bileyim. <laughs> Parasını verdik. <laughs> 125 lira.
<laughs> 125 lira.
<laughs> İsraf mı olsun oğlum? Kara göründü. Ah.
Onlardan.
Harbi sıkıntı lan, şuraya baksana, kablo suya değiyor aslında.
Aynen.
Şuradan. Erto olmuşuz lan herhalde.
<laughs> Olduk olduk.
<laughs>
<laughs> Musa bayağı bir sürdük ya.
Evet evet, başarılı oğlum, kazıya kazıya. <laughs> Tırnaklarla kazıdık. <laughs>
<laughs> Suda frenleme şekli. <laughs> Kaptan sol yap biraz. Ben de geliyorum. <laughs>
Kendimi park ediyorum.
Aa, market. <laughs>
Gidek mi?
Giriyorum ben.
Gir bakayım. Şup şup.
Şurayı.
<laughs>
Baba yok olacağım şimdi. Klostrofobisi olan buraya giremez var ya.
Aynen kanka, bence de.
Baba ekstra bir şey yok ki ya. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Acıdı mı lan?
Tamam.
Var mı yüzünde?
Olmuş olabilir. Yok senin.
Senin var.
Şey senin yok. Var mı?
Senin var biraz. <laughs>
Dur dur. Ağzına girdi değil mi? Ne?
İyisin.
Allah seni kahretmesin. Oğlum vakum atacaksın oğlum. <laughs>
Ah. Teşekkür ederim, kolay gelsin.
Sanki kolay değil gibi.
Arkandan gelip şimdi itecekler seni.
Çok çok seyirci var ya. Baskı altında herkes.
<laughs> Aynen baskı altında şu an. <laughs>
<laughs> Bravo.
İyi atladı.
İyi girdi, iyi girdi. Bravo!
Atla!
Atla, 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 atla.
Abla inanma, abi burada gaza getiriyor. Abi burada milleti gaza getiriyor, inanma. Bak inanma diyor.
Bence de ya.
Bravo! İyi girdi, iyi girdi.
Bayağı iyi atladı ya vallahi.
Çok iyi. <laughs>
Korku saldırıyor. <laughs> Ya.
Herkes atladı, bir kıymeti kalmadı.
<laughs> Bundan sonrası önemli değil. <laughs> Gidelim o zaman ya.
Hadi gidelim.
Düz yüzelim yeter.
<laughs> Erto bura boy. Burası boy diyorum. Sıkıntı ya, 10 metre. İsmin abi senin? Alican. Musa ben de memnun oldum. Vay anasını yüksekmiş ya. Harbiden koşarak atlamak lazım.
Ha?
Koşarak atlamak lazım harbiden.
Evet. Bu nasıl atladı buradan ya?
15 metre var burası. <laughs>
<laughs>
Ben vazgeçtim ya.
Harbi koşarak gitmek lazım.
Evet, koşmak lazım.
Şuradan gideceğiz ya. Şu taraf sıkıntı.
Tabii.
Buradan.
Hadi kim değil?
Full adrenalin.
Ben şuradan geri iniyorum beyler.
<laughs> Abi taş kağıt makas.
<laughs>
<laughs> Oh.
Bu arada valla demek ki gaza gelmek gerekiyor. <laughs>
Erto, yaşadığını hissetmek istiyor musun abi?
Korkuyorum ya.
Vazgeçtim ya. <laughs>
<laughs>
Bir de önden taş atmak gerekiyor falan ya.
Ya yok oğlum, buradan neyi taş atacaksın ya Allah be 10 metre.
Onlar yalan mı? Bize gelin.
<laughs> Erto bitirdin beni ya.
<laughs> Suyun işte şeyini kırmak gerekiyor.
<laughs> Aynen doğru.
Burada bir atlasak mı? Onun mesafesi şu kadar var mıdır?
Abi atlayacak mı?
Ver yayı.
What?
<laughs> You wanna jump?
Ya.
Yeah. Please go first. <laughs>
There is an obstruct here. Careful.
Oradan mı?
Yeah. Try this lane.
Korkacak.
You need to run and jump.
Oğlum bir düşünseydin lan.
Oğlum çok gitti.
Vay anasını lan.
Ha?
Baya baya gitti harbiden.
Oğlum çok gitti.
Bizim ülkemizde bize nasıl bu?
<laughs>
Bir düşüneydim, bir korkaydım ya.
<laughs> Adam tereddüt etmedi ya. Gelmiyor musunuz? Ben gideceğim herhalde ya.
Gidiyor mu Musa?
Gideceğim herhalde.
Ben vazgeçeceğim gibi ya.
Bir de ortadan atladı ha.
Ortadan mı atlıyor?
Hayır hayır, orada ortadan atladı yani.
Adam çok çok gitti ama ileri. Dengeyi çok kaçırmamak lazım.
Şöyle gidip
Atla kanki, atlıyorum diyordun en son.
Musa. Hadi oğlum be.
Hadi. Yar şu denizi be, yar şu denizi.
Atlarsam hepiniz atlayacaksınız ama.
<laughs>
Ha?
Atlarsam hepiniz atlayacaksınız.
Ya ben bir aşağı inip oradan atlayacağım galiba.
Ha, atlarsam hepiniz atlayacaksınız.
Yok şu bir aşağı inip oradan atlayacağım.
Atlarsam burada aşağı inerken daha sıkıntı nerede bak şuradan falan kayarsan gidersin.
Şu kenardan ineceğim şimdi ya. Şu kenardan.
Ha?
Şu kenardan şöyle ineceğim.
Atlayacaksınız ama.
Tamam atlayacağım.
Tamam mı?
Atlayacağım.
Sen de atlayacaksın.
Tabii tabii.
Tabii tabii hiç güven vermedin abi biliyor musun?
<laughs> Ülkemize posta koyuyorlar. Açık mı atlıyorsun?
Açık atlıyorum.
Haydi.
Ha bir daha bak. <laughs> Şöyle. Bir hayal ediyorum. Düşünce deneyi. Şöyle durdum.
Durdun, parabol yaptın.
Ya Allah bismillah.
Bir şey yok lan. <laughs> Kanka en az 30 metre giriyorsun. <laughs> Yok yok 5 saniye sürdü. Bravo!
Güzel güzel. Buradan atlayamıyorsam da kusura bakma da.
Gıcır dedim. <laughs> Ertuğ hadi. Lan! Go! <laughs> Allah! Abi sen tutsana. Ertuğ tereddüt ettin abi.
Evet.
Yandı mı?
Yandı.
<laughs>
Sen niye bardak tutuyorsun abi?
Oh. Oğlum çok yandı lan.
Ertuğ ben taşa değeceğim sandım. Çok korktum lan.
Valla.
Harbiden diyor. Zıplamadın yani.
Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Oğlum gözüm çok yanıyor. Sıkıntı yok değil mi? <laughs> Ay yanıyor biraz da.
Bende yok, sende var mı? <laughs> Oğlum vallahi bir şey olacak sandım.
Benim için.
Attım şeye giriyordum yanına.
Valla. Musa götüm yandı lan.
Ertuğ. Oğlum çok korkuttun lan beni.
Valla.
Atlayınca var ya şimdi bir daha gitsem bir de artık çok rahat. <laughs>
Ben yine rahat değil galiba. Çok mu yakın atladım?
Kanka sen giderken durdun lan.
Durdun mu?
Hangi şeydeyiz ya koy? Bilmiyoruz değil mi hangi koyda olduğumuzu?
Tavşancık.
Tavşancık.
İyi.
Tavşancık koyu.
Tavşancık koyu. Arkaya villa yapmışlar ya, böyle rezalet olamaz.
Yani seneye gelemeyiz buraya.
Evet, seneye gelemeyiz. Zaten bu tekne turlarının amacı insanın giremediği yerlere girmek.
Yani bundan sonra girilebilir artık.
Ondan sonra girilebilir olduğu için bunlar da zaten o kadar para verince buranın VIP olmasını isterler.
Doğru söylüyorsun.
Ondan sonra burayı kapattırırlar artık. Buraya her şey peşkeş çekiliyor ya, ağzını kırdığımın. Böyle rezalet olamaz. Ne yapalım lan?
Ekiplerime video atıyorum. Oğlum harbiden çok dalgasız ya, güzel de ha.
Bayağı çarşaf gibi.
Evet.
Ama yorulduk kanka.
Yorulduk ya. Yetti bize ya.
Şu güneşe yatalım mı ya, bayılalım mı? Şimdi eve gidiyoruz değil mi?
Ya ben acıktım galiba.
Eve dedim yani limana.
Evet. Bir saat yol varmış.
Bir saat mi?
Bir saat dedi. Kaptan.
Oğlum çok seri uyusak var ya, çok iyi olur.
Arkadaşlar şimdi bir uyarı yapayım. Motor kapatana kadar ayağa kalkmayalım, oturalım. Kapattıktan sonra inebiliriz zaten.
Tamam abi. Tamam kral.
Tamam abi.
Bitti. Tekne bu kadar. Saat kaç ettik lan? Saat 5.30.
5.30 altı.
Arabaya vardık 6. Burgerciye gittik.
Yemek yedik 7.
6 çeyrek. Yedik. 7.
7. <laughs> Bak bir adım öndeyim kardeşim sen.
<laughs> Kanka sen adım atladın ama o yüzden öndesin.
<laughs> Yaşa.
Erto kediyi taciz ediyor. Kedi meraklandı ama korkuyor. Koklasın. <laughs> Sen ne yaptın?
Eldiven bağ, chatten korkak adamdın hani.
Şarjım az.
Arabi aş aş boka oka oka.
Burgerciye geldik. Sonra otele geçeceğiz. Otele zaten yakın burası da. FP bir yer diye tahmin ediyorum. En son baktığımda öyleydi. Önce bir tuvalet soralım. Selam. Merhaba, kolay gelsin. Öncelikle lavabonuz var mı abi? Ha, çok iyi. Tamam, oturalım. Bayağı iyi lan.
Yani yumuşama kendisi. Güzel yani, iyi fırsat.
Menü iyi.
Tamam,
Sahibim versin sana. Hemen hemen. Hamburgerin aroması iyiydi. Ama bence işi biraz boştu.
Ben hamburgerde biraz bir marul falan bir şeyler arıyorum ya.
Ha. Ya ben gerçek bir gurme olduğum için etinin sade olması benim için daha iyi. O özüsünü anlayabildim.
Doğru. Ama ben yer fıstığı tadı falan bayağı iyiydi. Şey de ikram da bayağı iyiydi. Soğan halkası ikram etmeleri.
Soğan halkasının
Evet, tadı da bayağı iyiydi.
yani yediğim en iyi soğan halkalarından biri buydu, öyle söyleyeyim.
Bir kiloya yakın patatesler nasıl yedik? Ağzını kırayım ya. Şimdi otele go.